Arkadaşlar Şubat'ın 20'si bugün. Bodrum tarafına balığa niyetlendik. Havayı güzel yakaladık. Bakalım neler yaşayacağız. Şu an Sazlı denilen bir beldeye geldik. Gördüğünüz gibi bayram yeri gibi her taraf kalabalık. Buradan mamun aldık. Biraz ileriden de yengeç alacağız. Arkadaşlar İzmir'den saat yarım gibi çıktık. İlk önce Sazlı denilen beldeye uğradık. Bodrum tarafına, Çupra avına gidiyoruz. Sazlı'da mamun bulabildik. Çok güzeldi. Yolda yemcileri sonra sonra gidiyoruz. Açık bir yemci daha bulduk burada. Esas şey arıyoruz, yengeç arıyoruz. Bodrum'da kullanılan büyük yengeçlerden. Bakalım burada var mı? Arkadaşlar girdi içeriye. Bakıyorlar şu anda. Pisi sen ne yapıyorsun? Çiftlik yemini götürüyor arkadaş burada. Pisi. Çiftlik yemeği mi yiyorsun?
Vay. Bak senin istediğin bu.
Bunlar büyük yengeç mi? Bakayım. Bizim kullandığımız tırnak yengeçten değil bunlar. Pil tablası gibi.
Yok abi.
Ha?
Bunların böyle ayaklarını kesiyorsun.
Senin istediğin bu değil mi abi? Şöyle.
Evet, değişik.
Takıyorsun. Öyle avlanıyorsun.
Ne almadın ben şeyi?
Anladım.
Sen halledersin. Kaç paket alacaksın? Herkese birer tane alıyorsun. Kaptana da al 6.
Şey değil değil mi? Canlı
Canlı canlı.
Aydın Bey'den afiyet olsun. Saat 12 gibi, yarım gibi başlayan yolculuğumuz halen devam ediyor. Şimdi karnımızı doyurmak için bir çorbacıda mola verdik. İçerideki cemaat büyük ihtimal hepsi de amatör balıkçı cemaati. Erdem şöyle bir göstersen içeriği. Abi onları anladık da bize ne oluyor? Sanki İzmir'de deniz yok değil mi?
Aynen.
Daha İzmir'de şeye, Bodrum balığa geldi.
Oldukça kalabalık bir ortam.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Mübarek olsun. Erdem burası güvercinlik değil, Güllük değil mi?
Evet, Güllük abi.
Buradan çıkacağız.
Erdem abi sifone dediğin şu mu şimdi?
Nasıl?
Sifone dediğin şu değil mi? Atıyor dışarı suyu.
Evet.
Evet.
O suyu atmaması gerekiyor zaten.
Tabii tabii denizi kirletiyor abi o. Onu, teknenin tabanında biriken su.
Ne suyu ki abi o şimdi? Denizden almıyor mu suyu zaten?
Ama içinde motor yağı da vardır, şey de vardır.
Denizden alıyor da motor yağ var, mazot var, bilmem ne var.
Bazı motorlar kaçırıyor.
Tabanı birikiyor.
Buldun mu tekneyi?
Bulamadım ya.
Aa, göremedim mi?
Göremedim abi. Bir var mı?
Ayağınızı fazla salmayın, aman ha.
Boşta.
Elle dikkat yok.
Tamamdır.
Aman sarmayalım, sabah sabah suya giresim yok yani.
Vuramıyor canım sana.
Bir ağzıma alayım, kırayım, bilmem ne yok.
Teknenin ilk balığı geliyor arkadaşlar.
Mehmet.
Oo maşallah.
Aa, süper.
Tebrikler kardeşim.
Çayları yap bakalım. Sen çayları dolduruver bir zahmet de.
Çayları sen yapacaksın abi.
Bir zahmet dolduruver şu çayları ya.
Böyle gelsin de hep dolduralım.
Kaptanım öyle söyledi. İlk balığı tutan dedi, çayları yapar dedi.
Kim adam Mehmet Mamun mu?
Yalnız var ya, elle almadan kesinlikle hissedilmiyor.
Evet.
Hissedemiyorsun abi, diyorsun.
Kaç kere yediler.
Tebrikler abim.
Ayın kaçı bugün arkadaşlar?
Murat kardeşim.
Ayın kaçı?
Azıcık zorlanıyorsun gibi.
21 değil mi?
Yakışıklı bir şeye benziyor galiba.
Biraz öyle oldu abi.
Hiç yorum yapmadığına göre.
21 Şubat.
Bayağı basıyor.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
21 Şubat Perşembe.
Ters dönmediyse kuyruktan birlikte.
Murat abi biraz yatırsana oltayı.
İnşallah.
He?
Kafasını biraz yatırsana oltayı.
Evet, büyük balıkları gelmeye başladı.
Öyle.
Oo güzel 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 güzel. Ana Jennifer Lopez.
Ondan Oo, yo hayır hayır istavrit.
Yok istavrit istavrit.
Yani abi.
Görelim bakalım. Murat abi kaldı.
Job gibi bir istavrit.
İstavrit bir de enselemişsin.
Evet enseden gelmiş.
Bir de çupramız var burada.
Kaptanım rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Düzgün bir şey mi?
Güzel bir şeye benziyor.
Nasip kısmet diyorsun ha?
Nasip kısmet, evet. Yandan almamışsa güzel bir şeye benziyor.
Evet. Azıcık seni zorluyor gibi.
Evet.
Kaptan bu benim için çektiğim balık mı?
Bakalım bakalım kimin için olacakmış.
Şu yengecin takılışını bize gösterir misin? Biz İzmir'de tırnak büyüklüğünde yengeç kullanıyoruz.
Göstereyim abiciğim. Göstereyim. Bu yandan almış herhalde. Ağır geliyor. Yo. Bak gene gör.
Şu an için halen gözükmüyor.
Yaptım ayna.
Yaptı.
O zaman güzel bir şey.
İnşallah nasip kısmet. Gördüm. O iyi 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 iyi. Güzel. Oh maşallah.
Ne diyor?
Oba abi kilo var. Kilo var.
Oo.
Kaptanım ne yaptın sen
Vallahi
Teşekkür ederim.
böyle?
ucundan almışsın, ucundan. Bak yine öyle olacak. Genişleyeceğim.
Burası ince.
Lokum lokum maşallah.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Tebrikler.
Ağzına girdi. Sağ ol, sağ ol.
Kovaya sığmadı 10 kiloluk kovaya. Eski bir kaçak. 1 kilo temiz var.
Aynen öyle. Aşağı yukarı evet.
Şu yengeci nasıl takıyorum? Bize bir gösterir misin?
Göstereceğim abi. Bak önce takılışını göstereyim. Şöyle bir bacaktan takıp öbüründen çıkarıyorsun.
Evet.
Bir tane de keselim.
Ben de demin abi buraya bak.
Valla biz beceremedik. Daha doğrusu ben beceremedim.
Vurdurdum vurdurdum yok yani.
Becerirsiniz abi. Daha zaman çok. Daha zaman erken.
Değil mi? Bacaklarını kesiyorsun.
Bacakları kesiyoruz. İkiye bölüyoruz yengeçi.
Evet.
Yanlarını temizliyoruz. Bu.
Kapağını da aldım.
Tabii kapağı aldık. Önce kapağı alıyoruz. Yanlarını temizliyoruz. Bu kadar.
Şunu takarken bir daha göreyim.
Bir daha göstereyim. Şöyle şu kestiğimiz bacakların birinden takıp biraz ilerisinden çıkarıyoruz.
Evet.
Bu kadar. Ondan sonra balık afiyetle yesin.
Evet.
Evet, İshak abi güzel bir
Semih mi?
Kaptandan ele aldık. Buranın kendine göre usulü var.
önerileri aldıktan sonra kaptanımızdan İshak abimiz güzel bir
Tamam sen ara İrfan'deşiyim de sen sık sık ara,
Çupra
çupra,
benim işim var.
inşallah.
İnşallah çupra kafa basıyor ama.
Sık sık ara, benim işim vardı. Şimdi söyle Nuh Bey seni halletmiş de.
Çupra güzel bir çupraya benziyor. İshak abimizi de görelim.
Tamam mı? Tamam canım benim. Ulaşırsan bana konuşar.
Orta şeker bir tane.
Orijinal.
Evet, orijinal abi.
Orijinal. Orijinal. Rast gelsin.
Buna da şükür. Açılışı yaptık Allah'a şükür.
Rast gelsin. Cümleten herkese rast gelsin arkadaşlar.
Bak video çekmen işe yaradı.
Eyvallah.
Kapatıyorum abi.
Tamam ya, benim çıraklar iyi ya. Benim çıraklar erken yapıyorlar.
Ha?
Bizi unutmuşuz ya.
Aldı sonunda.
Aldım galiba abi.
Hadi bakalım inşallah. Kamışın ucu güzel seyran veriyor.
Benim çıraklar öğrendi.
Hoppa, yakışır.
Öğrencilerim akıllı ya.
Orijinal mi kaçak mı?
Orijinal.
Kaçak ya.
Bakayım boyunu.
Kaçak mı?
Süper. Süper orijinal.
Orijinal o ya.
Orijinal mi oluyor?
Evet. Üst kuyruğu uzun. Çıkartınca bak. Üst kuyruğuna bak. Gördün mü bak üst kuyruğu daha uzun.
Evet. Evet.
Hadi bereketli olsun. Seni engellemiyorum değil mi?
Bir iki balık gelsin de şenlensin şöyle ya. Evet.
Güzel.
Porsiyonluk. Bakalım yakışıklı mı abi? Gayet güzel. Haydi bakalım bereketli olsun. Sağ ol. Bu yörenin özelliği olsa gerek değil mi? Genelde hep kafes kenarlarında avlanılıyor.
Aynen evet.
Gerçi İzmir Gerence'de, Ildır'da da öyle değil mi arkadaşlar?
Hazır yem varken balığın ne işi var dışarıda?
Doğru söylüyorsun. Ebat diyorsun güzel ha.
Bu güzel gibi duruyor.
Doğal da çıkıyor buradan. Kaçak da çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor. Kaçak da doğal da çıkar. Daha doğal balıklar tam dönmedi.
Evet.
Yumurtadan dönmedi.
Kuzey Ege'den bir başlıyor ta Akdeniz'e kadar iniyorlar.
Aynen. Bak bu da güzel.
Gördüm hocam, maşallah maşallah.
Orijinali.
Evet. Yakışır kaptanıma.
Orijinal. Teşekkür ederim. Yine mi gol?
Bu bilmiyorum kaçmazsa.
Kaçmaz.
Sürekli kaçırıyorum, taktırıyorum.
Kaçmaz. Kaçmaz, o gelecek.
Güzel.
Ey maşallah.
Enseden.
Enseden yakalanmış.
Enselemişim bir de.
Enselemişim ben bunu ya.
Vallahi enselemişim.
Tam porsiyon. Gayet güzel. İkiye veren, ikiye veren Allah üçü de verdi ha.
Verir verir inşallah verir. Daha çok verecek çok. Daha vaktimiz çok.
Senin önünde florokarbon var mı onun?
Şey, önünde yok. Sadece şeyde var. Ondan sonra var florokarbon.
Tamam.
Kurşun çıkartayım mı?
He?
O florokarbon değil. Bu elimde tuttuğum florokarbon ama.
Çıkar getir bana.
Tamam.
Ha?
Atmadım ki, atsam daha beter benim.
Abi balık altımızda hiç sağa sola fırlatmaya gerek yok. Anam. Abi bu isparoz atılmaz abi.
Baroza bak. <laughs> Biraz daha büyüse dana gibi çıpra olacakmış.
Evet. Bu isparoz atılmaz.
Benim numarasını kaçırmam abi.
Hı?
Benim numarasını kaçırmam.
Yeteri kadar büyümüş bu.
Yok canım. Getir. Olur mu öyle şey?
Yakışır kardeşime. Rast gelsin.
Eyvallah. Sağ ol. Ne oldu lan, bıraktı mı?
Vallahi bilmiyorum.
Bıraktı galiba.
Abi ne çekiyorsun abicim sen ya?
Ne yazısı Mehmet ya?
Birbirinizi mi çekiyorsunuz? Yok, onun ortası dışarıda.
Yo yo, geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Yukarı yürüyor. Yukarı yürüyor. Geliyor. Yukarı yukarı yüzüyor.
Gitti mi balık?
Geldi geldi geldi. Parladı. Maşallah. Orijinal abi.
Hani takımda Mehmet abi de vardı kullanmadı.
Ortalık bayram yeri gibi oldu.
Bunlar da bir abi kullan onu. Mehmet abi.
Var şurada ya. Mehmet ya.
Mehmet mi ya?
Efendim?
Murat abi senin o beraber aldığımız yılan dilini kullanmıyorsun değil mi sen?
Var mı ya? Yok, kullanmıyorum.
Nerede o abi?
Var benim çantada ya.
Oğlum onun nesi güzel. Senin çantadaki nesi güzel bize baktın ya.
Vallahi onu aldım ben. Sen bir tanesini verdin bana.
Tamam bir tanesini sen taktın. Ben...
Tamam, öbürkünü bilmiyorum. Bir tane taktım ben.
Abi öbür seninkini soruyorum işte. Seni kullanmadım.
Ha ben koptu o.
Koptu mu?
Aha.
Hep orijinalden gidiyorum ya. Oo, kamış güzel selam veriyor hoca.
Konuşun selamını aldık.
Ve aleyküm selam dedin de.
Pompalıyor.
Oo, iyi abi. Maşallah.
Maşallah.
Hoppa.
Süper.
Sal yere sal.
Yakışır. Tokmak gibi.
Ne oldu?
Tokmak dişlere baksana.
Sandım da.
Balık giderse Cihan atlar artık.
Süper.
Vallahi gider. Abi bırakalım.
Bakayım abi. Kaçırma elinden ha. Süpermiş abim. Tebrik ederim.
İki tane kaçırdım, bir tane aldım.
Derin sessizlikten sonra denk geldi bir tane galiba hocama. Gördüm ben. Çok güzel. Ama kaçırmayasın. Tebrik ederim.
Sağ ol İshak abi. Allah razı olsun. Herkese rast gelsin.
Allah razı olsun abi. Maşallah toplanıyoruz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Hava zaten yükselmeye başladı. Yolumuz da uzun.